Ben Ali. Bugün Minecraft Edition oynayacağız arkadaşlar.
Pocket Edition.
Pocket Edition oynayacağız arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Yanımda da kuzenim Efe var.
Hemen videoya
Online bir oyun şey oynayacağız arkadaşlar. Oyun Minecraft'ta oynayacağız arkadaşlar beraber.
Ne operatör yapacaksın mı?
Sana niye yapacağım? Ye.
Ya abi hadi ya, üyeyim zaten lütfen. Ben seni yaptım. Ben girdim dünyaya şu an. Ben şu an dünyadayım.
Tamam.
Ya game mode'dan çık hadi. Operatör çık. Hile açmak yok. Ben seni şu an game mode'dan çıkartacağım. Tamam mı?
Ne?
Sen şu an game mode'dan çıkacaksın.
Niye?
Game mode S. Senin adın neydi?
Manyak Gamer XXX. Şu yeri delek.
Gamer XXX. Oldu mu?
Evet. Efe.
Ne?
Şeye gideceğim. Akşam 4'te mi geleceksin?
Evet. Festival varmış oraya gideceğim. Ama istemiyorum gitmeyi.
Gitme.
Dur yanına geldim. Game mode'dan çık.
Ne? Tamam.
Lan evin girişi yok.
Var. Dolaş dolaş dolaş.
Nerede?
Çok dolaşman lazım. Bir dakika arkadaşlar.
Yok niye koyamıyorum lan?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ya bir hile yapma. Yok operatör demek yok artık hadi.
Sen beni hapsettin.
Kırabilirsin oğlum dur.
Çok zor.
Neyi zor anasını satayım. Bundan sonra elleme tamam mı? Bak ben seninkini bir daha ellemeyeceğim tamam.
Tamam.
Bak hala beni şey yaptı ya.
Hayır, halen operatörsün. Değil misin?
Hayır. Özel, hayır özel değil.
Kır şunları.
Neleri?
Bunları.
Ya bir dakika ya bir dur.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda gece oldu, yatıyoruz. Evdeyiz şu an.
Abi.
Yataktan çıktım. Gündüz oldu.
Nasıl gündüz oldu anasını satayım? Ben daha yapmadım.
Nasıl lan, burayı niye kırdın?
Efsanesin biliyorsun değil mi?
Kim?
Şimdi bak game mode'dan çık.
He.
Direkt game mode'dan çıkamam.
Tamam.
Bak ben de çıkıyorum.
Tamam.
Çık game mode'dan.
Çıkıyorum, bekle. Eğer böyle...
Bir dakika ben de yazı yazıyorum. Hadi çık.
Lan bekle.
Daha video 3 dakika 20 saniye oldu.
Hadi oğlum hadi çık çık.
Bekle.
Ben çıktım.
Bekle. Ben de geç açılıyor ayarlar.
Ben ayarlardan çıkmıyorum. Ben yazı yazarak çıkıyorum.
Nasıl? Yazı ne?
Yap. Slash. Ver yazayım ya. Çok kolay yazı yazıyorum. Slash. Game mode 0. Yazdım. Çek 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 çek. Hayır.
Sıçtım. <laughs>
Gel.
Bir dakika.
Heh, gel şimdi gel gel. Sen git odun topla.
Ne?
Sen git odun topla. Şu basık plakasına bassana bak nasıl kapı açılıyor. Şu altınlara bas gel.
Nerede?
Altınlara bas.
Altınlar nerede?
Bas şu altınlara. Hadi.
Tuzaklı.
Hayır.
TNT koymuş.
Evet. <laughs> Ya abi ya şakaya yakalanmadı ya. Ya abi ya ne güzel şaka yapmış.
Bana niye vurdun?
<laughs>
Bekle bekle.
Game mode açarsan görürsün sen.
Yok oldum lan. Ana.
Ya abi yapma öyle ya.
Yok oldum ben de. Var.
Evet yok oldum çünkü hiçbir şey yapamıyorum. Silah bile yapamıyorum.
Ben de yokum. Beni çukura attığın için kaldırdım.
Ya tamam ya ver şunu seni yanına spamlayayım hadi.
Yo, ben spamlarım kendimi.
Ya yetkiyi ver lütfen. Bak lütfen diyorum hadi. Ya oğlum hadi ya.
Sana ceza 10 saniye, 15 dakika, 1 dakika ceza.
Oğlum gideceğim zaten.
Biliyorum, bağırma. Hayır.
Hadi lütfen.
Tamam, veriyorum.
Yaptın mı? Ver. Şey de olur ha, özel de olur. Hadi ver.
Özel mi vereyim?
Evet.
Tamam.
Hayır özel yapmadın.
Yaptım özel.
Hayır. Ha şimdi geldi.
Çıkamıyorum ki. Bir şey gözükmüyor ki.
Tamam. Ha?
Bir şey gözükmüyor.
Dur kırıyorum. Dur. Dur yardım edeceğim. Al şu blokları. Ya salak.
<laughs>
Ya.
Sana iyi geceler.
Ya abi ya nasıl çıkacağım ben buradan?
<laughs> Sana iyi geceler.
Sen de iyi geceler.
Bir dakika. Bir dakika seni yukarı çıkartacağım.
Bekle, ben kendim ışınlanırım.
Ya sen beni yetki mi kaldırdın?
Ne etkisi?
Ya abi. Ya abi lütfen şu operatör komutlarını aç bende ya. Ya hadi oğlum bak ya. Yeter artık ya. Bütün gün komutlarla kaldık ya.
Sana.
Al lütfen bak elleme.
Işınlanamıyoruz. Senin yüzünden nereye girdik?
Ya dur gamamı da açacağım.
Ya fener alıyorum bir dakika.
Ha?
Bekle, fener alıyorum bir tane.
Bir dakika.
O disk kömürün ne işi var lan benim envanterde?
Ya salak.
Ben koyamıyorum. Meşale koyak bari.
Oğlum ben bir bok göremiyorum.
Sanki ben çok görüyorum da. Ben bir bok göremiyorum. Lan sana.
Oğlum bu sandık ne böyle?
Lan.
<laughs> BedYT challenge.
Bak.
Şunları da patlat. TNT challenge. <laughs>
Bekle. Nah koyarsın artık.
He?
Nah koyarsın artık bir eşya.
Sen salak mısın? Ya sen yaptın. <laughs> Seni ziyaretçi yaptım. Hiçbir bok yapamazsın.
Salaksın.
Hiçbir bok yapamazsın sen. <laughs> Şu an var ya hiçbir bok yapamazsın.
Sen öyle san. Sen kendini yapabiliyor musun peki?
Ya abi hadi ya şunu yapma.
Yapacağım. Sen benim...
Şaka, bunun adı şaka kral.
Hayır. Evimi bok ettin.
Abi uçamıyorum senin yüzünden.
Uçamazsın.
Şerefsiz.
Ben kaçıyorum. Sana iyi yolculuklar. Ben gidiyorum.
Ben ya abi yapma. Ya yapma ya. Ben yürüyemiyorum.
<laughs> Sana iyi yolculuklar, ben dünyadan kaçıyorum.
Ben gittim. Kakao ağacı buldum. Ama
Bana ne?
kopartamıyorum.
Yanına geri geliyorum.
Önce yetkiyi ver.
Veremem.
Ben de oyundan çıkarım.
Bana ne?
Ya abi hadi ya, güzel bir video çek işte.
Bak geri geldim.
Ya yetkiyi ver lütfen.
Bak üstünden geçiyorum. Aha ağaca çarptım. Aa, aklıma bir şey geldi.
Abi hadi ya.
Ne istiyorsun lan?
Hadi yetki ver ya.
Bekle.
Vereceğim de lütfen.
Vereceğim. Vereceğim ama bir şey yaptıktan sonra.
Ne?
Bekle görürsün.
Oğlum hadi gideceğim.
Tamam. Nerede? Bekle.
Ben buradayım.
Bak bak bekle.
Sen beni oyundan mı attın?
Ne?
Sen beni oyundan mı attın? Hadi oğlum ya.
Bekle bir saniyecik. Bak ben bunun için çok emek verdim.
Ne? Beni mi öldüreceksin?
Evet.
Ölebilir miyim peki? Ölebilir miyim? Ben kaçacağım. Hadi patlat.
Bekle.
Yemin ederim hareket edemiyorum buradan. Bak sadece zıplayabiliyorum. Hareket bile edemiyorum.
Bekle. Çok öyle bir şey yapacağım ki.
Oğlum hadi patlat işte, öleceğim zaten.
Baga sokuyorum seni galiba. Bekle, TNT patlardı, etkinleştirmedim daha. Rock baby, one, two, three,
<laughs> Yapmadım.
Ne yaptın?
Sadece sana yazı yazdım. Lan ne yapıyorsun sen?
Evet, ağaç.
Gitti ya ama hadi.
Bekle, veriyorum izini. Verdim.
Verdin mi?
He. Bekle, patlatmadan kaçamazsın. Oo Efe, sana elveda diyoruz.
Bak şu an öldüm.
Bakayım.
Bak öldüm şu an. Bak şu an öldüm. Game mode vardı. Sen verdin bana, hatırlamadın mı?
Neyi?
Ben neden uçamıyorum? Sen yetki vermedin.
Bekle. Vereceğiz.
Hiçbir bok vermedin sen bana.
Üye değil, özel yap beni, özel.
Özel yapamam bir canım benim.
Ya özel yap.
Bekle.
Salak, operatör en iyisi. Özel bir düşürür. Hadi abi özel.
Bekle bir dakika ya, bir dakika, bir dakika ya.
Ya ne?
Bekle. Nerede benim kılıç? Yok, balta daha iyiymiş. Nerede lan balta? Şu. Yok bu.
Ya abi hadi bak, seni bekliyorum, zaman bitiyor.
6. Bu 7. Evet.
Oğlum hadi seni bekliyorum ya.
Hemen efendim.
Hadi.
Girdin mi oyuna?
Oyunda değilim şu an. Hadi ya, şimdi girdim.
Salak mısın? Bekle bir dakika. Bir dakika izin istiyorum.
Ne al söyleyeyim mi? Kılıç al, yatak al.
Sen niye patlamadın? Evet Efe.
Salak ya. Yemin ediyorum salaksın ya. Öldün mü sen?
Evet. Ben senden bütün izinleri alıyorum.
Ya abi neden? Abi neden ya? Oğlum şaka kral değil mi adı üstünde?
Hayır.
Abi ver şu izini.
Vermeyeceğim.
Ben kendi dünyama gidiyorum.
Bana ne?
Gel doğru düzgün güzel bir oyun oynayalım.
Bak, bak bana.
Beyler el hareketi çekiyor bana.
Abi kameram var. İsti şeyin yok.
Oğlum hadi ya. Lütfen.
Yok. Önce seni öldürmem lazım.
Game modum. Game mode'dan çıkmam için operatör olup komut yazmam lazım.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.